Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone, welcome, hepiniz hoş geldiniz. Sayın veliler ve sevgili öğrenciler, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şu anda ikinci sınıf Colors ünitesiyle karşınızdayız. Peki Colors ne demek? Colors renkler demek. Yani bu ünitede bütün renklerin İngilizce anlamlarını öğreneceğim. Etrafımızdaki nesnelerin renklerini sormayı öğreneceğim. Mesela buradaki kitaba bakıyorum, diyorum ki what color is it? Yani bu ne renk? Ve cevabımı veriyorum. Diyorum ki it's purple. Bunu aslında evdeki bütün eşyalar için uygulayabiliriz. Benim kendi odamdaki yatağım olur, yastığım olur, halının rengi, duvarın rengi, hepsini sorabilirim. Yaptığım şey ne? What color is it? Bu ne renk? It's blue, it's red, it's pink. Aslında bugün öğrendikten sonra bunları ben artık etrafımdaki her şeyin rengini İngilizce bir şekilde söylemeyi öğreneceğim. Ama bununla tabii ki bitmiyor. Aynı zamanda ben sevdiğim şeyleri de söylemeyi öğreniyorum. Yani ben sadece bunun rengi mor demeyi değil, ben moru seviyorum demeyi de bu ünitede öğreniyorum. Ve aynı zamanda mesela diyorum ki işte burada kaç tane mor kitap var? Ve burada işte şu kadar mor kitap var. Yani sayıyla beraber bir önceki ünitemle şu anki ünitemin kelimelerini birleştirmiş oluyorum. Yani hem sayıları hem renkleri aynı cümle içerisinde kullanmayı öğrenmiş oluyorum bu ünitede arkadaşlar. O zaman ne yapalım, artık videomuza geçelim. Bakalım, what are we going to learn? Yani neler öğreneceğiz bugün? Hemen bakmak istiyorum. Tabii ki de naming colors arkadaşlar. Yani renklerin isimlerini söylemeyi öğreneceğim. Sonra da expressing quantity. Quantity miktar demek. Yani bir şeyin sayısını söylemeyi öğreneceğim. Sonra da likes and dislikes. Yani sevdiğim şeyleri, sevmediğim şeyleri söylemeyi öğreneceğim bu ünitede. Bakalım, önce renklerle bir başlamak istiyorum arkadaşlar. Burada ana renkleri öncelikle öğreneceğiz. Böyle çok ara renkler yok tabii ki, altın sarısı falan, bunları öğrenmeyeceğiz. Ama işte sarı, yeşil, kırmızı, bunların hepsini İngilizce söylemeyi öğreneceğiz. Hiç merak etmeyin. Bu dersin sonunda hepsini biliyor olacaksınız arkadaşlar. Başlamak istiyorum öncelikle. Yellow, pink, black, blue, orange. Ay geçtim. <laughs> Purple yani mor. Brown, white, red and green. Baştan bir bakalım, neydi sarı? Yellow, pink, black, blue, orange, Purple, brown, white, red and green. Harikasınız arkadaşlar. Zaten bunlarla alakalı bir sürü practice yapacağız. Hepsini öğreneceğiz. Şimdi başlamak istiyorum. Öncelikle bir eşleştirme şeyimiz var, alıştırmamız var. Şimdi bakalım arkadaşlar. Altta üç tane renk yazıyor. Hatırlamıyor olabilirsiniz. Burada gördüğüm tahta ne renk? Yeşil renkte değil mi? What color is this? This is green. Yeşil. Green. Bakalım. Evet, en sonunda yazıyor arkadaşlar green. Hemen buradan kalemimi almak istiyorum ve eşleştirmemi yapıyorum. İkinci nesnemiz bir makas. Neydi? Scissors. Scissors. What color is this scissors? This scissors is purple. Purple neydi arkadaşlar? Mor. Purple. Nerede? Burada değil mi? Hemen eşleştirmemi yapıyorum. Ve son olarak uh, we have a paper here. Paper. Kağıt. This paper is white. Beyaz. Bu kağıt beyazdır. This paper is white. Aferin size arkadaşlar. Benden önce yaptınız vallahi, sizlerle gurur duyuyorum. Şimdi bir tane daha alıştırmamız var burada. Tongül elinde bir kalem kutusu tutuyor. Pencil case. This pencil case. Ne diyor bize arkadaşlar? Ne soruyor? What color is it? What color is it? Bu ne renk değil mi? What color is it? Bu ne renk? Ya da şöyle sorabilir. What color is this pencil case? Bu kalemlik ne renk? Ne renk arkadaşlar? Tabii ki de pembe. Peki buradaki e, şıklardan hangisinde pembe yazıyor? Orange pembe mi demek? Hayır. Orange turuncu demek arkadaşlar. Red, red kırmızı demektir. Ama pink pembe demektir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız pink olacak. Şimdi hemen bu sayfayı da geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine bir alıştırmamız var. Write the answers, yani cevapları yazın diyor. Tonguç bize sormuş. What color is it? Yani bu ne renk? What color is it? What color is it? Bu televizyon ne renk arkadaşlar? What color is it? It's black, right? Black, siyah. Hemen yazalım. It's black. What color is it? What color is this balloon? It's red.
Kırmızı. It's red. Peki, what color is it? What color is it? What color is this paper? It's white, right? White. It's white. Hemen yazıyorum. It's white. Evet arkadaşlar, aferin size, çok iyisiniz. Şimdi burada bir alıştırmamız daha var tabii ki de. Buradaki nesneler hangi renkte arkadaşlar? Bunu yapacağız. Choose the correct options demişiz. Bakalım. Burada bir kitap var, değil mi? It's a... Ne renk kitap arkadaşlar? Turuncu. Turuncu kitap demem lazım. Orange book. Turuncu kitap. Orange book. İşte burada arkadaşlar. Blue pencil olmaz. Bir kere pencil zaten kalem demek. Blue mavi demek. Mavi kalem hiçbir alakası yok. Bu bir orange book. It's a orange book. Okay. Geçelim ikinci alıştırmamıza. Bir silgi var. Tamam. Ne renk? Kahverengi değil mi? It's a brown eraser. Brown eraser. Kahverengi silgi. İşte burada arkadaşlar. A şıkkım doğru. B şıkkında ne diyor? Pink notebook. Pink pembe demekti. Notebook ise defter demek. Pink notebook pembe defter demek. Ama biz ne istiyoruz? Kahverengi silgi, yani brown eraser. Bunu bilmek istiyoruz. Bu da zaten A şıkkındaydı arkadaşlar. Geçelim üçüncüye. Mor bir okul çantası görüyorum. It's a, bu bir purple school bag, right? Mor okul çantası. White pencil değildir. Beyaz kalem. Bir kere beyaz kalem diye bir şey yok. Çünkü çok saçma, yazmaz yani. Onu geçelim yine de. Ee, bu bir mor renkte olan bir nesne değil mi? Mor. Purple. Purple school bag. Mor okul çantası. Tamam, çok iyi. Geçelim dördüncüye. It's a, bu bir cetvel. Ne renk cetvel? Sarı. Yellow ruler. Yellow ruler. İşte burada. B şıkkında arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi de son etkinliğimizdeyiz. It's a, bu bir makas. Peki ne renk? What color is it? It's blue, right? Blue scissors. It's a blue scissors. Bu bir mavi makas demek istiyorum. İkinci şıkta ne diyor? Red pencil. Pencil kalem demek zaten. Red pencil kırmızı kalem olmuş oluyor. Bu kırmızı kalemle asla alakası olmayan bir nesne arkadaşlar. Bu bir mavi makas. It's a blue scissors. Aferin size, çok iyisiniz. Geçelim burayı da. Şimdi, evet, burada başka bir şey öğreneceğiz. Yani benim az önce bu saydığım nesneleri, e, renklendirdiğim nesneleri mesela diyeceğim ki e, How many scissors? Kaç tane makas? Ben diyeceğim ki bir tane makas. Sonra diyeceğim ki kaç tane sarı makas? Mesela iki tane makasım olabilir elimde. Biri siyahtır, biri sarıdır. Kaç tane sarı makas diye sorarsam bir tane diyeceğim o zaman. Bunu öğreneceğiz şimdi. Bakalım. How many? How many? Kaç tane demektir arkadaşlar? How many? Kaç tane? How many? Bunu zaten Numbers ünitesinde öğrenmiştik. Başlayalım. Burada arkadaşlar one, two, three, four, five. Five. Tam beş tane kalem görüyorum. Peki bu beş adet kalem hangi renkte? Green, right? Green, yeşil renkte. Bu sıralama şu şekilde olacak. Önce sayı, sonra renk, sonra da nesnemi söyleyeceğim. Sayı kaç tane demiştik? Five. Hemen five yazıyorum. Five. Beş. Şimdi rengi söyleyeceğim. Beş adet e, yeşil kalem demek için. Green, right? Green. Five, green. Şimdi de kalem demem lazım. Kalem ne demek? Pencil. Ama birazcık farklı bir şey yapacağız burada. Lütfen beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Şimdi kalem yazıyorum buraya. Pencil. Türkçe'de biz ne diyoruz? Beş tane kalem. Ama İngilizce'de çoğul eki getirmemiz gerekiyor. Yani beş tane kalemler. İngilizler bunu böyle söylüyor. Biz de bunu yapacağız. İngilizce'de çoğul eki S harfidir. Eğer ben birden fazla nesneden bahsediyorsam nesnemin sonuna S harfi getirmek zorundayım, tamam mı? Burada bir tane olsaydı green pencil diyecektim. Ama five green pencils, beş tane yeşil kalem, kalemler demek zorundayım. Tamam, anlaştık bence. Şimdi burada üç tane silgim var. üç ne demekti? Three. Önce üç yazıyorum. Three. Evet. Peki ne renk? What color is this? Purple. Purple. Mor. Three. Purple. Silgi ne demekti arkadaşlar? Hatırlayalım. Eraser. Ama ne yapıyorduk? Birden fazla olduğu zaman erasers. Sonuna S getiriyorduk, tamam mı? Five purple erasers. Aferin size. Geldik son nesnemize. Sayalım arkadaşlar bence. One, two, three, four, five, six, seven, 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 yedi. Tam yedi tane neyim var arkadaşlar? Cetvelim var. Kırmızı. Değil mi? Kırmızı. Şimdi önce sayıyı söylüyorduk. yedi. one, two, three, four, five, six, seven. Önce yedi yazıyorum. Seven. Peki bunlar hangi renkte arkadaşlar? Kırmızı. Kırmızı ne demekti? Red. Hemen yazalım. Seven, red. Cetvel ne demekti? Ruler. Ama birden fazla olduğu zaman ne yapıyorduk? Kelimemizin sonuna S getiriyorduk. Nesnenin sonuna S harfini koyuyorduk. Seven red rulers. Okay? Bir tane kırmızı cetvel olsaydı one red ruler diyecektik. Ama birden fazla olunca rulers diyoruz. Evet. Geçtik burayı da. Şimdi çok güzel bir etkinlik. Benim yine çizim yeteneklerimi konuşturacağım bir etkinlik var burada arkadaşlar. Draw and color. Çiz ve bunu renklendir diyor. Ne yapacağım? Bir bakalım. Four blue pencils. Bakın S getirmiş burada çünkü birden fazla değil mi? Four blue pencils. Yani benden dört tane mavi kalem çizmemi istiyor. Hemen çizelim. Aldım mavi rengimi. Bir, one, two, three and four. Tam dört tane mavi kalem çizdim. Bunları hatta şöyle boyayayım biraz. Çok güzel boyadım. Süper oldu. Çok güzel. <laughs> Şimdi e, ikinci etkinliğimize bakıyorum. Two yellow lemons. Lemon. Neydi lemon? Limon. Çok benziyor zaten. Two yellow lemons. İki tane sarı limon. Benden bunu çizmemi istiyor. Hemen o zaman ne yapıyorum? Aldım sarı rengimi. İki tane limon çizeceğim. Şöyle bir değişik bir limonumuz oldu. Bir de şöyle bir limonumuz olsun. Şöyle azıcık boyayalım. Let's paint it a little bit. Voila! Arkadaşlar, dört tane mavi kalemim var. Four blue pencils. And iki tane de sarı limonum var. Two yellow lemons. Çok güzel arkadaşlar. Aferin size. Hemen burayı da geçiyorum şimdi. Burada bir practice'imiz var. Ne diyor? Burada bir tane e, kalem kutusu gibi bir şeyin içinde kalemlerim var. Bunları sayacağım. How many black pencils are there? How many black pencils are there? Kaç tane siyah kalem var? How many black pencils are there? Sayalım.
One, two, three, four, five. Tam beş tane. Şimdi are there diye sorduysa ne yapıyorum? Ee, hemen buradan bir siyah kalemimizi alalım arkadaşlar. How many black pencils are there? Önce şunu demem lazım. There are. There are. Şimdi de ilk başta öğrendiğimiz önce sayı, sonra renk, sonra nesne ismini yazacağım. Sayım ne? Five. There are five, beş tane siyah kalem. Five black, black pencils diyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Geldik ikinci sorumuza. Bence bunu siz de yapabilirsiniz. Ee, o yüzden bence videoyu durdurup bir yapmayı deneyin. How many orange pencils are there? Orange. Neydi orange? Turuncu değil mi? How many orange pencils are there? Orada kaç tane turuncu kalem var? Hemen yazalım. There are diye başlıyorduk değil mi? There are kaç tane bakalım? One, two, three. Three. Üç tane. There are three orange pencils. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Bu ünite gerçekten benim en sevdiğim ünite. Evet, son sorumuz. How many purple pencils are there? Orada kaç tane mor kalem var? Bakalım. One. Bitti. Bir tane. One. Bu durumda şöyle bir şey yapıyoruz. Eğer bir tane ise there are yerine there is diyeceğiz arkadaşlar. There is bir neydi? One. There is one purple, bir mor kalem. Bir tane olunca ne yapıyorduk? Direkt yazıyorduk. S harfi getirmemize gerek yok artık. Kalem yani pencil. Pencil. Bakın ilk ikisinde birden fazla kalemim olduğu için sonuna S harfi getirdim kalem şey e, kelimesinin. Ama burada bir tane olduğu için hiçbir şey getirmedim. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi geçelim burayı. Ne öğreneceğiz şimdi? Hemen bir bakmak istiyorum. Burada e, sevip sevmediğimi söylemeyi öğreneceğim aslında. Bakın burada Tongül var. Burada da Tankut var. İkisi de elinde kırmızı bir balon tutuyor.
Burada Tongül mutlu ama Tankut mutsuz. Tongül is happy but Tankut is unhappy arkadaşlar. Neden? Çünkü Tongül kırmızı rengini seviyor. Fakat Tankut kırmızı rengini sevmiyor arkadaşlar. Kırmızı balon istememiş. Tankut belki mavi balon istemiş. Ona kırmızı balon almışlar. Sevmiyor. Mutsuz çocuk. Peki Tankut ben kırmızıyı sevmiyorum nasıl diyecek? Hemen bir bakalım. Önce ben demem lazım cümlemde. Ben. I. I like red. Ben kırmızıyı severim. I like red diyor Tongül. Fakat Tankut ne diyor? I don't like red. Ben kırmızıyı sevmem. Peki maviyi severim nasıl derim? I like blue. Maviyi sevmem. I don't like blue. Arkadaşlar. Tamam mı? Mesela benim e, sarı bir makasım var. Ve ben bu makas bende olduğu için çok mutluyum. I have a yellow scissors. I like yellow. Ama mesela bunu bir arkadaşıma veriyorum. Diyor ki hmm, hiç sevmem sarıyı diyor. O ne diyecek? I don't like yellow. I don't like yellow diyecek. Ben sarıyı sevmem diyecek arkadaşlar. Hemen geçelim burayı da. Şimdi bununla alakalı bir alıştırmamız var. Tankut diyor ki ben sarıyı sevmem. Tankut hiçbir şeyi sevmiyor sanırım arkadaşlar. Sarıyı sevmiyormuş. Sevmiyor. Nasıl diyoruz? I demiş. Ben don't like. I don't like yellow. Ben sarıyı sevmem. Tongül burada e, pembe bir kıyafet giyiyor ve mutlu, değil mi? Tongül de her şeyi seven bir arkadaşımız sanırım. Ben pembeyi severim diyecek. Süper bir renk. Severim. Don't like sevmiyorumdu. Severim ne demek? Like. I like pink. Ben pembeyi severim. Burada ise Tonguç yeşilleri giymiş ama hiç mutlu değil. Bakın gayet mutsuz. Yani yeşili sevmiyor. Ben yeşili sevmem. Nasıl diyeceğim? I don't like green. I don't like green. Aferin arkadaşlar. Çok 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 iyisiniz. Evet arkadaşlar, bugün neler öğrendik? Hemen bir bakalım. Naming colors, yani renklerin isimlerini öğrendim. Yellow yani sarı, pink yani pembe, purple, mor, brown, kahverengi. Bunların hepsini söylemeyi çok güzel bir şekilde öğrendim. Sonra expressing quantity, yani bir şeyin kaç tane olduğunu söylemeyi öğrendim. Mesela diyorum ki How many purple books are there? Kaç tane mor kitap var? Ne diyeceğim? There is one purple book diyeceğim, değil mi? Sonra da expressing likes and dislikes, yani sevdiğim şeyleri ve sevmediğim şeyleri söylemeyi öğrendim. Mesela I like pink. Ben pembe rengini severim. Ama ne sevmem düşüneyim. Ee, mesela kırmızı rengini çok sevmem arkadaşlar. I don't like red diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir dersti benim için. Sizleri çok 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 seviyorum. Günün sorusuna yaparsanız çok sevinirim. Goodbye everybody. Evet sayın veliler ve sevgili öğrenciler, ünitemizi çok güzel bir şekilde izlemiş olduk. Şimdi bakalım ödevlerimiz nelermiş. Öncelikle sıfırdan ikiye tüm dersler kitabından ödevim olacak. iki yüz seksen dördüncü sayfamızı açıyoruz arkadaşlar burada. iki yüz seksen dördüncü sayfamda Colors ünitesinin ilk testi mevcut. Burada yine aynı şekilde renkleri öğreniyoruz ve sorularımızı çözüyoruz. Ardından bir testimiz daha var. Bunu da güzel bir şekilde çözüyoruz. Ardından da tabii ki de biraz daha zor soru çözmek istiyorum ben diyenler için neyimiz vardı? Soru bankamız vardı. Buradan da dokuzuncu ve onuncu testleri güzel bir şekilde bitirmenizi isteyeceğim. dokuzuncu testte tam dokuz adet sorum var. onuncu testte de yine dokuz adet sorum var. Toplamda on sekiz tane sorum da Soru Bankası'ndan olacak. Ödevlerimizi güzel bir şekilde yapalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Goodbye everybody.